Dönelim mi?
Dönelim.
Doktor Nuri Sevgen, günaydın, hoş geldin.
Günaydın, hoş bulduk.
Çok teşekkür ederiz.
Günaydın.
Ee, bugün bakalım ne sürprizler olacak. Ee, hangi şiirler, <laughs> hangi şairler. <laughs> İşte.
Yok yok, onlar Cuma günü Şeref Oğuz'la.
Cuma mı?
<laughs> Şiir, şiir günü Cuma günüymüş.
Yok abi, sen de fena değilsin. Şiir gibi. <laughs> Şimdi e, şiir gibi bir borsamız var diyeyim ben. Oradan bağlayayım. Dün de yükseldi Nuri Sevgen. sekiz bin beş yüzün üzerine kadar geldik. Hafif olsa da dün gün içerisinde sen de konuştuk. Ya biraz sanki hacim mi hafif düşüktü, heyecan mı hafif daha azalmıştı? Bir borsayı dilersen konuşalım. E, altın fiyatlarında bu arada küresel tarafa baktığımızda ciddi bir geri çekilme. Amerikan on yıllık tahvil faizleri almış başını gidiyor. Hakikaten şaka gibi bir tablo var orada. Pek biz yine hep söylüyoruz, biz tamamen kafayı içeriye gömdüğümüz için yurt dışında küresel anlamda çok ciddi değişimler yaşanıyor. Ben sözü sana bırakayım abi.
Şimdi aslında ana sorun pek şu anda pek önemsemiyoruz ama bunun benzerini ben iki bin yedi senesinde hatırlıyorum. iki bin yedi senesinde siz de hatırlarsanız Türkiye önemli bir seçim atlatmıştı. Seçim e, ciddi şekilde bir e, geleceğe dair bir güven veriyordu. Güvenden kastım istikrar anlamında güven veriyordu. Ve e, ciddi yatırımcı girişi bekliyordu ve biz şu anda o dönemde de yurt dışı piyasaları çok önemsemiyorduk. Çünkü Türkiye için her şey çok iyi gidiyordu. Avrupa Birliği ile ilgili görüşmelerimiz vardı. E, tam üyelik müzakerelerimiz başlamıştı resmi olarak. Seçimden de e, o zaman AK Parti çok büyük bir oy oranıyla e, galip çıktığı için de istikrar tam olarak geldi dedik. Biz dışarıya bakmadık. O dönemlerde hiç unutmuyorum. Gene benzer dalgalanmalar vardı. E, arkadaşlarım bana orada bazı şeylerden bahsetti. Mesela C D S gibi şeylerden bahsettiler. Ee, işte e, C B O'dan bahsettiler. E, C M O'dan bahsettiler. Ne bu dedim ya Amerika'daki arkadaşlarımıza. Ya boş ver, burada hiç onu önemsemiyoruz dedik. Ve sonra Lehman Brothers mevzusu geldi. Ortalık bir karıştı. Biz gene hafif atlattık o dönemi ama şimdi faizler Amerika'da o seviyeye çıkmış durumda. Sadece şöyle diyeyim ben size. E, bir günde bugün okuduğum bir e, sosyal medyadaki bir raporda eğer doğruysa Amerika otuz üç trilyon borcu var biliyorsunuz. Bir günde iki yüz yetmiş beş milyar dolar borcu artmış. Bakın Türkiye gayri safi milli hasılası kabaca yedi yüz sekiz yüz milyar dolar arasında giden bir ülke. Bir günde bizim üçte birimiz kadar artan bir borçtan bahsediyorsunuz. otuz üç trilyon dolar otuz üç nokta dört ya da beş milyar dolara çıktı. Ee, bunun yüzde beşlik rakamını düşünürseniz e, ciddi rakamlardan bahsediyoruz. E, bu da e, yurt dışı piyasalarda büyük kaygı yaratıyor. Yani e, dört nokta sekiz seviyesine geçti Amerika'da on yıllık tahviller. Bu iki bin yedide yani Lehman iki bin sekiz e, Eylül Ekim'di yanlış hatırlamıyorsam o dönemde oldu. E, o dönemdeki yani iki bin yediye bizi götürdü. O yüzden iki bin yediye vurgu yaptım. E, orası biraz karışık. Tabii bu karışıklığın ana sebebi F E D.
E, Fed şu anda faizlerin yüksek kalmasını ve hatta yükseliş e, vaadiyle piyasada bir şekilde e, bu yönde bir hareketliği tercih ediyor. Bunda başka sebepler var. Çünkü Amerikan dolarının bu borcunun artıyor olması doğal olarak doların e, yatırımcılar tarafından tercih sebebi olması e, açısından önemli. Yani şöyle anlatayım. Eğer sizin borcunuz varsa ve artıyorsa doğal olarak sizin paranızın değer kaybetmesi lazım. Yani bir şeyin arzı artarsa fiyatı düşer. Ancak siz faiz oranını yüksek tutacağınızı söyleyip hatta yükselteceği yönünde bir Demokles'in kılıcını yukarıda tutarsanız doğal olarak yatırımcılar dünyada dolara karşı talebi arttırır ve dolar endeksi yükselmeye devam eder. Sorun bu. Yani Amerika e, umarım çözerler bunu ama bunu çözemezlerse Lehman gibi olmasa bile bankacılıkta önemli dalga yaratabilir korkusu, endişeleri piyasaları bozuyor. Tabii içeriği de bozuyor. İçeride ne kadar umursamasak bile bizim de borçlanma oranımızı etkiliyor. Dün C D S'lerimiz, dün değil evvelsi gün hatta dün de biraz hareketlendi. dört yüz on seviyesini geçti ki üç yüz altmışlara kadar düşmüştü. Ee, tabii bu Türk Eurobondlarının değer kaybetmesi anlamı taşıyor. Türk Eurobond faizlerinin yüzde dokuzlara yaklaşması anlamı taşıyor ortalamalarda. E, bunu baktığınız zaman tabii e, içerideki piyasadaki işlem hacminin düşük olması gayet normal bir tedirginlik var. Tabii bir de şu var, sekiz bin dört yüz seviyesi çok önemli bir dirençti. Bu direncin geçilmesi çok sert ve hacimli oldu. Burada bir soluklanma, düzeltme ihtiyacı var. Bunu görüyoruz. Eğer yeniden sekiz bin üç yüz elli sekiz bin dört yüz seviyesinin altına gelmezse endeks, görüntü dokuz bin yüz dokuz bin iki yüze kadar gidebileceği yönünde e, formasyonlar e, ve teknik analiz görüntüsü itibariyle. Ancak hep söylediğimde bir şey var. E, Türkiye'de faizler şu anda e, banka mevduatları yüzde üç buçuk aylık getiri, yıl sonuna kadar da yüzde on birlik getiri veriyor. Buna biz risksiz getiri oranı diyoruz. Yani hiçbir şey yapma, parayı koy, bu faizi alıyorsun. Risksiz getiri oranı buysa endeks üzerine koyduğun zaman zaten çıkacak rakam dokuz bin beş yüz çıkıyor yıl sonunda endeksin. O yüzden dokuz bin yüz dokuz bin iki yüz tamam mıdır yoksa devam eder mi onu dediğim gibi enflasyon ve faiz oranlarındaki artış belirleyecek. Ama temel itibarla şu anda piyasa biraz daha hem Amerika'dan etkilenme e, durumu var, hem içeride hızlı bir yükselişin verdiği bir soluk alma durumu var. E, ve bilançoların etkileri yavaş yavaş fiyatlara yansımaya başlıyor. Biliyorsunuz bilançolar da Ekim ayı içinde gelmeye başlayacak, Ekim'in sonuna doğru. Bunun etkilerini gözlemliyoruz diye kısaca özetleyeyim. Ben sorularınız varsa oradan devam edeyim.
Evet.
Yani dolar, bu arada doların da güçlendiği bir tablo. Yani e, biraz e, özür dileyerek yurt dışına hep böyle topu sürdüm bugün ama e, Nuri Sevgen, yani hem faiz artışı, tahvil faizlerindeki hareket, bir taraftan dolar endeksinin de biz e, güçlü e, hareketini görüyoruz. bir sıfır dörtlü seviyeler işte görünüyor. E, Biz ama hani o kadar da çok e, ne diyeyim çok fazla olumsuz da etkilenmiyoruz bir taraftan. Ne kur tarafı, borsa tarafını zaten konuştuk. Hani tahvil faizleri, bunu neye bağlamak lazım? Hani regülasyonlar zaten yabancının girişi çıkışı, işte sınırlı yollar var vesaire, ona mı bağlayalım? Ee, daha ne kadar güzel işte etkilenmiyoruz mu diyelim, bu sürdürülebilir mi? Naçizane bunu sormak isterim. Hakan abi sorun varsa istersen ekle.
Belki ek, ek olarak sadece söyleyeyim, hani biraz önce Sayın Sevgen çizdiği o e, tablodan, yani Amerikan ekonomisinde şimdi bu yüzde beşleri kaldırırız mesajları veriliyor gibi görünüyor. Ama bu Avrupa, efendim, tahvil faizlerindeki bu yüzde beşleri kaldırırız havası var gibi ama mesela Euro bölgesi için bu geçerli olur mu?
Tahvil faizlerinde mi diyorsun? Tahvil faizlerinde.
Biraz zor gibi görünüyor. Dünyanın diğer bölgelerinde de bir zayıflık var. Yani bu ta, bu faizleri bu faizler e, çok negatifte etkileyebilir gibi geliyor benim bana.
Evet.
E, tabii şöyle, Amerika'dan gireyim, Barış'ın sorduğuna devam edeyim. Şimdi otuz üç trilyon dolarlık bir borçtan bahsediyoruz Amerika'da. Şimdi yüzde beş dediğiniz şey ki kısa vadeli borçlar yüzde beşte. Şimdi insanların kafa tabii bu kadar trilyonu bir araya getiremiyor. Nedir bu trilyon diye. Ben hep sunumlarda anlatırım. Ee, biliyorsunuz Empire State binası var. Amerika'nın o ünlü e, ikonik binası. Bunun tabanına yüz dolarlık banknotları dizin. yüz yirmi yedi metre boyunca yükseldiğiniz zaman bir trilyon dolar yapıyor. otuz üç trilyon dolar borcu var. Bunun yüzde beşi neredeyse iki trilyon dolar yapar. Her yıl ödenecek olan borç. Yani Amerika borçlarını arttırıp arttırıp duruyor. Bunun karşılığında doğal olarak Amerikan dolarının değer kaybetmesi lazım. Ama değer kaybetmemesini nasıl sağlarsınız? İşte bu tür şekilde sağlarsınız. Yani biz faiz arttıracağız, reel faiz vermeye devam edeceğiz. E, dünyada gelişmiş ülkeler içerisinde reel faizi bu kadar yüksek olan ve dünyada bu kadar e, talep edilen bir para ya da muteber bir para olan tek para Amerikan doları. yüzde yetmişin üzerinde bir kullanım oranı var. Dünyanın her yerinde kullanabilirsiniz bu parayı. Sadece basıyorsunuz aslında. Yani mürekkep masrafı var. Biz buna senyoraj hakkı diyoruz. Bu kullanılıyor. Tabii bunun etkileri var. İçeride etkilemiyor mu? Etkilemesi lazım. Ama dün Bloomberg'ün bir raporunu gördüm. Ee, ne kadar doğru bilmiyorum. Sadece raporu gördüm. Bloomberg International'da çalışmış bir analistin raporuydu. Ee, iki yüz yirmi sekiz milyar dolarlık müdahale yapılmış. Yani e, ta işte Berat Albayrak döneminden toplanan ve son dönemde de son bir ayda galiba on beş milyar dolarlık satıştan bahsediyor. Ee, yani son bir iki aylık dönemde dövizi kuru tutmak için böyle bir e, durumumuz var. E, bu önemli bir sıkıntı, dövize ihtiyacımız var. Burada kuru tutuyoruz, sabit tutuyoruz, bir şekilde idareli gidiyoruz ama yarın öbür gün bu seçimlerden sonra ne olacak endişesi herkesin kafasında oluşmaya başlayacak. Özellikle seçime yaklaştığımız zaman bunun etkilerini görme endişem var. Nedir bu etki? Hatırlarsın Mayıs'taki seçimlerden önce de E, spotla yani kapalı çarşı kuruyla bankalar arası kur arasında bir lira bir buçuk lira açılma oldu. Bu önemli bir sıkıntıydı. E, buradan o dönemlerde de bahsediyorduk. İşte böyle şeyler olma olasılığı fiyatlamayı durdurur. Volatiliteyi artması fiyatlamayı durdurur. Böyle bir sıkıntımız var. İki, borsadaki duruma gelince yabancı yatırımcı zaten yok ki. Olan yabancı yatırımcı algoritmik trade ile geliyor. Günlük işlemler yapıyor, çıkıyor. Yani ciddi şekilde bir para girişinden bahsetmiyoruz. Yabancı takasındaki artış yüzde otuz beş falan deniyor ama birkaç gündür konuşuyoruz. Q N B'nin hisselerinden kaynaklanan bir durum. Yabancı girişinde bir şey yok. E doğal olarak borsa da burada hareketli devam ediyor. Çünkü yerli yatırımcı beklenti satın alıyor. Enflasyon var. Enflasyon olduğu dönemlerde borsa yükselir. Üçüncü olarak da faiz tarafı. Faiz tarafı Merkez Bankası'nın e, dispo karşılıkları gereği e, ve biliyorsunuz işte K K M'den kaynak durumlardan dolayı, e, çıkarılan tebliğlerden dolayı e, bankalar burada yatırım yapmak zorunda belli bir limitte karşılamak için. Orada faiz oranları yirmi yediler yirmi dokuzlar arasında gidip geliyor. Yani o da karşılamıyor. Yani biz bizeyiz, takılıyoruz öyle. Yurt dışı tarafı şimdi e, etkilemiyormuş gibi görünüyor ama dışarıdaki fırtına büyürse bizi etkiler. Neden etkiler? Çünkü dışarıdan borç almaya muhtaç bir ülkeyiz. Dövize ihtiyacımız var. E bunun maliyeti artacak. Ülkeler batmaz ama ülkelerin uzun dönemli borç maliyetleri arttıkça ülkelerin kendilerine gelme zamanı uzar. Demin hocam söyledi. Neydi? iki bin yirmi altıya kadar enflasyonun tek haneye düşme olasılığı ile ilgili bir yorum yaptı. E şimdi bunu iki bin yirmi altı ile yirmi sekiz otuz olursa ne olacak? Onu demek istiyorum ben de.
Nuri Sevgen, bahsettiğin Merkez Bankası müdahalesiyle ilgili değerlendirme Bloomberg ekonomisti e, Selva Baziki tarafından terminale.
Bravo. Selva Bazik ismini hatırlayamadım. Haklısın, evet.
Evet. Şöyle hemen söyleyeyim, öyle veda edelim istersen. Merkez Bankası'nın arka kapı müdahalelerinin Ağustos ayı itibariyle iki yüz yirmi altı milyar dolara çıktığını hesaplıyoruz. Bu ortalama aylık on bir milyar dolar müdahaleye tekabül ediyor. Geçmişten itibaren toplamı söylüyor Selva Hanım. K K M'den çıkışları teşvik eden regülasyon değişiklikleri ilerisi için bir zorluğa işaret ediyor. Büyük rezerv kaynaklarından birinin kurumasıyla aynı hızla devam eden müdahaleler Merkez Bankası'nın halihazırda negatif olan net rezervlerini swap hariç daha da negatife itebilir. Veri yetersizliğinden hesaplamalarımız bazı varsayımlara dayanıyor. İhracat geliri devirleri düşükse bu daha düşük müdahale hacmi demektir. Diğer taraftan yabancı para kaynaklı K K M oranı daha yüksekse müdahale hacmi daha fazla olabilir. Yani çünkü çok net göremediğimiz için diyor bazı şeyleri Selva Hanım'ın değerlendirmesinde hesaplamalarımız bazı varsayımlara dayanıyor diye de not düşmüş. Yani onun da altını çizelim.
Evet.
Nuri Sevgen, çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Yayınlar diliyorum. Görüşmek üzere.
Ağzına sağlık.